Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Türkiye'de ilk defa İslami kesimi siyaset sahnesine taşımış ve bu kesime siyaset şuuru kazandırmıştır. Erbakan, siyaseti gündelik politikanın ötesinde bir sistem mücadelesi olarak görmüş ve hem Türkiye'deki baskıcı diktacı yapıya hem de dünyadaki zulümlere karşı mücadele etmiş, evrensel bir siyaset ortaya koymuştur. O, Türkiye'nin ve İslam dünyasının hocası. Onlar çağımızın önden gidenleri. Onlar yolumuzu aydınlatanlar, hayatımıza yön verenler. Onlar mukaddes davayı kendilerinden öncekilerden devralıp bizlere ulaştıranlar. Sarsılmaz imanları, yıkılmaz dava aşkları, tükenmez enerjileri. Osman Yumakoğulları etrafına ümit saçan, çalışma azmi veren bir teşkilatçıydı. Heyecanlı bir mümin, enerjisi tükenmeyen bir aksiyon adamıydı. İsmini aldığı Hazreti Osman'ın ahlakıyla ahlaklanmış, haya ve tevazu sahibi bir Müslümandı. Önden gidenlerin izinde bugün Avrupa'da yaşayan milyonlarca Müslümanın imanlarını muhafaza etmeleri ve nesillerini İslam ahlakı üzerine yetiştirebilmeleri yolunda ömrünü feda etti. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarının duayenlerinden Sefer Ahmetoğlu, Hadimül Haremeyn olan Osmanlı'nın şerefli bir torunuydu. Her türlü hayırda bulunmak, hizmette önde yürümek ve ortak olmak hedefi en büyük zevkiydi. Birçok talebe yetiştirdi. Eğitimci kişiliğinden asla vazgeçmedi. Teşkilatlarının kurucularından biri olan Doktor Yusuf Zeynel Abidin, Avrupa'da misafir işçi olarak bulunan Müslümanların manevi değerlerini korumaları için seferber oldu, maddi ve manevi bütün imkanlarını bu yolda insanların hizmetine sundu. Bütün çalışmalarında en güzel ahlak numunesini gösterdi, gece gündüz çalıştı, mütevazı bir hayat geçirerek insanlara örnek oldu. Kısa ömründe birçok çığır açtı, kıyamete kadar sevap hanesini dolduracak sayısız sadaka-i cariye bıraktı. Ömrünü Müslümanlara hizmete adamış bir isim olan Osman Yumakoğulları, etrafına ümit saçan, çalışma azmi veren bir teşkilatçıydı. Heyecanlı bir mümin, enerjisi tükenmeyen bir aksiyon adamıydı. İsmini aldığı Hazreti Osman'ın ahlakıyla ahlaklanmış, haya ve tevazu sahibi bir Müslüman.
Siyaset adamlarından Aliya İzzetbegoviç, hem entelektüel kimliği hem de büyük bir devlet adamı olması dolayısıyla o bilge kraldı. Müslümanlara umut aşılayan, onlara inançları üzere ayaklarını sabit tutmayı öğütleyen, savaşta cepheleri dolaşarak askerlerine moral veren Aliya, savaş şartlarında bile İslam ahlakını ve ahkamını elden bırakmıyordu. Aliya liderliğindeki Boşnak Müslümanların sergiledikleri büyük bir direniş ve mücadele sonrasında Sırplar barışa razı oluyordu. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarının kurucularından biri olan Doktor Yusuf Zeynel Abidin, Avrupa'da misafir işçi olarak bulunan Müslümanların manevi değerlerini korumaları için seferber oldu, maddi ve manevi bütün imkanlarını bu yolda insanların hizmetine sundu. Hem siyasi topluluğa hem de tüm Amerikan toplumuna İslam'ı anlattı. İslam ilk defa evrensel boyutta ve geniş çapta Amerika'nın gündemine geliyordu. Irkçılığı lanetleyen, İslam'ın gür sesini Amerika'ya ve tüm dünyaya haykıran, İslam kardeşliği ve İslam davası için mücadele eden ve bu uğurda canını veren, çağımızın önde gelen Müslüman önderleri arasındaki mutena yerini aldı. Yüzyılımızın yetiştirdiği büyük Müslüman mütefekkir ve siyaset adamlarından Aliya İzzetbegoviç, hem entelektüel kimliği hem de büyük bir devlet adamı olması dolayısıyla o bilge kraldı. Müslümanlara umut aşılayan, onlara inançları üzere ayaklarını sabit tutmayı öğütleyen, savaşta cepheleri dolaşarak askerlerine moral veren Aliya, gerek şiirleri ve yazılarıyla, gerek aksiyon ve eylemleriyle büyük bir İslami mücadele sergiledi. Ömrü boyunca Kur'an'a ve peygambere sadakatle bağlı bir gençliğin yetişmesi için çırpındı. Üstad Muhammed Hamidullah, dünya hırsı olmayan, maddiyata değer vermeyen, kendini İslam'a hizmete adamış, ilme aşık bir insandı. Yazdıkları kadar yaşantısıyla da örnek bir şahsiyetti. İslam'ın tanınması, yayılması ve İslami ilimlerin gelişmesi uğruna 94 yıllık ömrü boyunca bitmez bir enerji, gayret ve iştiyakla çalıştı. Amerikalı Müslüman lider Malcolm X, konferanslarında ve medya organlarında hem siyasi topluluğa hem de tüm Amerikan toplumuna İslam'ı anlattı. İslam, Eğitimle yetinmedi, bu eğitimle birlikte bilim dünyasına, ekonomiye ve siyasete de müdahale ederek Türkiye'nin kaderinde etkin bir rol oynadı. Yakın dönemin çok sayıda ilim, fikir ve siyaset adamı İskender Paşa dergahında Mehmet Zahid Efendi Hazretleri'nin rahle-i tedrisinden geçti. Bu niteliğinden dolayı görünmeyen üniversite olarak tanındı. Zahid Efendi'nin en meşhur talebesi ise merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'dı. Büyük mütefekkir, büyük muhalif, büyük dava adamı, büyük şair Üstad Necip Fazıl Kısakürek, gerek şiirleri ve yazılarıyla, gerek aksiyon ve eylemleriyle büyük bir İslami mücadele sergiledi. Ömrü boyunca Kur'an'a ve peygambere sadakatle bağlı bir gençliğin yetişmesi için çırpındı. Büyük mürşid-i kamillerinden Ramazanoğlu Mahmud Sami Efendi, bir yandan yüzlerce, binlerce insanı irşat faaliyetlerini sürdürürken, bir yandan da bir ticarethanenin muhasebesini tutarak geçimini temin ediyordu. Gönül sultanlarımızdan Mahmud Sami Hazretleri, hem ahlakı ve yaşantısıyla hem de sohbetleri, vaazları ve kitaplarıyla insanlara örnek oldu, on binlerce insan yetiştirdi. Çağımızın büyük maneviyat önderlerinden Mehmet Zahid Kotku Hazretleri, sadece tasavvufi eğitimle yetinmedi, bu eğitimle birlikte bilim dünyasına, ekonomiye ve siyasete de müdahale ederek Türkiye'nin kaderinde etkin bir rol oynadı. Yakın dönemin çok sayıda ilim, fikir ve siyaset adamı İskender Paşa dergahında
Hiçbir zaman tasvip edilmez. Ancak tabii en son şart olarak belli şartlar altında bunun yapılmasına devletler arası biz bu kadar tarih boyunca mukadele yapmış bir millet. Niçin? Hakkı korumak için başka çare kalmadı. Yani İngiliz, Fransız gelmiş ülkemizi işgal edecek. Çanakkale'ye çıkıyor. Bunu lafla, tatlı dille önleyemezsiniz.
Bizim kendi halkımıza göre diyorum ben.
Tabii bizim kendi halkımıza göre hiçbir zaman Müslümanlık dininin öğretisinde, yani halkımızın inançlarının temeli Müslümanlıktır. Hiçbir zaman şiddet kullanılmasına, baskı kullanılmasına izin verilmemiştir. Her hakimimiz, hatta her ilim adamımız içtihat yapıyor. İçtihat, cihat yapıyor. Niçin? Doğruyu, iyiyi bulmak için. Kelimenin işte asıl anlamı budur.
Bir toplumsal barış olarak görüyorsunuz.
Hiç şüphesiz bu.
Barış kelimesidir. İslam'ın yolu tatlı dildir. Kavli leyyin ve ikna yoludur. Bunu Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de kendi emriyle açıkça belirtmiştir.
Refah Partisi söyleminde cihada çıkmak var. Bu cihadı nasıl yorumluyorsunuz?
Böyle Refah Partisi'nin söyleminde böyle bir şey yok. Ancak ortalıkta bazı kimseler belki bazen böyle bir kelime kullanıyorlar. Bunu kullanan kimsenin bunu niçin kullandığını bana sorarsanız, ben ülkemizi daha iyi götürmek için elimden gelen gayretli çalışmayı yapmak için yola çıkıyorum.
Ve ikna.
Doğruyu tabii ve metodu da elbette tatlı dil ve ikna metodu. Kastettiği budur. Kelimenin asıl manası da budur. Bunu yanlış bir şekilde şiddetle ilgilendirmek fevkalade büyük bir hatadır. Şiddet kullanmak olduğu zaman bunun adı mukateledir. Bu ayrı bir kelimedir. Çalışmak demektir.
Yani cihat bir savaş, kan dökmek değildir.
Bunun kesinlikle hayır, bunu evet.
Refah Partisi'nde cihadı bu mudur efendim?
Şimdi Refah Partisi değil, herkesin, bütün her iyi insan cihat demek ülke meselelerine duyarlılık göstermek. Ülkenin iyiye gitmesi için çalışmak, gayret etmek. <clears throat> Kelimenin asıl temelinde yatan mana budur. O sizin buyurduğunuz silahla olması halin adı mukateledir. Mukatele demek silahla yapılan olaydır. Halbuki Müslümanlık, İslam kelimesi barış kelimesidir. İslam'ın yolu tatlı dildir. Kavli leyyin ve ikna yoludur. Bunu Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de kendi emriyle açıkça belirtmiştir.
Refah Partisi söyleminde cihada çıkmak var. Bu cihadı nasıl yorumluyorsunuz?
Böyle Refah Partisi'nin söyleminde böyle bir şey yok. Ancak ortalıkta bazı kimseler.
Mesela açar mısınız?
Şimdi efendim,
Yani zorla Müslümanlığın bazı ilkelerini kabul ettirmek gibi bir şey var mıdır?
hayır. Efendim cihat kelimesini çok iyi tanımamız lazım. Bu kelime Türkçemizde gerçek manasıyla kullanılmıyor, yaygın değil. Türkçemizde bu kelimenin kullanılması bildiğimiz gibi Cihat isimli arkadaşlarımız var. İnsan ismi Cihat, Cahide şeklinde insan ismi olarak kullanılıyor. İçtihat diyerek hakimlerimizin başta doğruyu bulmak için yaptıkları çalışmada bu kelime kullanılıyor. Bazı yerlerde nihayet müçtehitler diye dinin bir takım doğru hükümlerini meydana getirme çalışma yapmış eski büyük din alimleri için bu kelimeler kullanılıyor. Kelimenin asıl manası doğruyu bulmak ve hakim kılmak için elden gelen gayretle çalışmak demek.
Artık çok iyi bildiği gibi bu kelime ta <clears throat> eski Latince laikus'tan geliyor. Herkesin inancına saygı duymak demek, kimsenin kendi inancını başkasına kabul ettirmek için baskı ve şiddet kullanamaması demek. Kelime Batı. Batı bu kelimeyi Fransız ihtilaliyle hukuk literatürüne geçirdi ve bu kelimeyi kullanıyor. Ama hiçbirisinin anayasasında böyle bir kelime yok. Bütün dünyada 160 tane ülkenin anayasasının içerisinde bu kelimeyi kullanan iki tane ülke var. Bir Fransa, bir de Türkiye. Fakat Fransız anayasası bu kelimeyi kullanır kullanmaz hemen altında açıklamasını yapmış. Bu kelimeden kastımız diyor, anayasanın diğer maddeleriyle açık bir şekilde belirlenmiş ki herkes inancında hürdür. Kimse kendi inancını başkasına kabul ettirmek için şiddet ve baskı kullanamaz. Devlet dahi. Bir şeye soralım, bir nineye. Nine, laiklik ne demektir? Ondan sonra da onun yüzünün fotoğrafını alalım.
Ne der?
Ne diyecek? Ne diyorsun evladım diyecek. Ne diyorsun diyecek. Uzun uzun anlattığınız halde gene hiçbir cevap veremeyecek. Çünkü bu halkın diliyle, halkın kullandığı, anladığı bir tabir değil.
Nasıl bir kelime kullanmak lazım?
Şimdi aslında bu kelimenin yerine inanç hürriyeti demek lazım. Bunun asıl karşıtı inanç hürriyeti denmesi lazım gelir. Çünkü teferruatına girmek istemiyorum. Sizin de herkesin de artık çok iyi bildiği gibi bu kelime ta <clears throat> eski Latince laikus'tan geliyor. Herkesin inancına saygı duymak demek, kimsenin kendi inancını başkasına kabul ettirmek için baskı ve şiddet kullanamaması demek. Kelime Batı. Batı bu kelimeyi Fransız ihtilaliyle hukuk literatürüne geçirdi ve bu kelimeyi Türkçe yazacağım diyor. Hemen altındaki maddede laik diye yabancı bir kelime kullanıyor. Anayasalarda çelişki kabul edilemez. Öyleyse eğer resmi dilimiz Türkçe ise şu laik kelimesinin yerine Türkçe ne demek lazımsa bunun denmesi gerekir iken bugün Allah'a şükürler olsun adedi çok ufalmış ki biz onlara fosiller diyoruz. Yani eskiden bunlar etkindi. Şimdi izleri kaldı. Millet içerisinde 62 milyon halkımızın içerisinde bunların adetleri fevkalade azalmıştır. Ama hala yok olmamıştır. İlle laikliği, din düşmanlığı manasında kullanmak istemektedirler. Böyle bir yanlış tatbikata mahal bırakılmasın diye biz şu laiklik neyse belli olsun, bu kelime kullanılsın istemişizdir. Ta 20
Yasak olmaz bizlere. Özgürlüğün gölgesinde yasak olmaz bizlere. Bizler eylem çınarıyız, toprak kardeştir bize. Bizler eylem çınarıyız, toprak kardeştir bize. Durduramaz hiçbir kimse, Allah yardımcı bize. Durduramaz hiçbir kimse, Allah yardımcı bize. Tutuşalım kol kola da yürüyelim zafere. Tutuşalım kol kola da yürüyelim zafere.